Bir Açlık Sanatçısı. Öfke ve ümitsizlik dolu gözyaşları yanaklarından yuvarlanırken zamanın geldiğini ve kendimi açıklamak için çağrılmak üzere olduğumu düşünürdüm. Ancak özel bir an yoktu. Bir çağrı da. Kadın öylece bayılıveriyordu. Dünyanın diğer olan bitenleri fark etmesi için zamanı yok. Peki tüm bu yıllarda gerçekten ne oldu? Bu tür olayların kendilerini tekrar etmesinden başka hiçbir şey olmadı. Bazen daha fazla, bazen daha az şiddetli ve toplam miktarı göreceli olarak arttı. İnsanlar yakınlarda geziniyor ve yapmanın bir yolunu bulabilirlerse müdahale etmeye hazırlar ama hiçbir yolunu bulamıyorlar. Bu yüzden şu ana kadar burunlarına gelen kokulara güvenmek zorunda kaldılar ve mesele burun sahiplerini meşgul edecek kadar kalifiye olmasına rağmen bundan daha fazlasını yapamıyor. Ancak durum temelden hep böyleydi. Varlıklarını bazı kurnaz bahanelerle her zaman haklı çıkaran bol görgü tanığı ve gürültücü seyirciyi her zaman sağlamıştır. Çünkü bunların çoğu akrabalardı. Sürekli boyunlarını uzatır ve bir sıkıntı koklamaya çalışırlardı ama tek ellerine geçen şey öylece durup seyretmekten başka bir şey değildi. Tek fark yavaş yavaş onları tanımaya başlamam ve yüzlerini ayırt etmem. Bir zamanlar onların dışarıdan içeriye damla damla aktıklarına inanıyordum. İlişkinin onları bir krize mecbur bırakan daha geniş bir yansıma alanı vardı. Bugün bu seyircilerin ta en başından beridir hep orada olduklarını ve eli kulağında bir krizle çok az ilgileri olduğunu ya da hiçbir ilgileri olmadığını biliyorum.